Merhabalar, bugün hayvan kafası oynayacağız. Tipimiz. Vallahi. Nasılsınız çocuklar? Umarım umarım benim önceki videolarımda izlemişsinizdir. İlk önce ben YouTuber oldum. İlk öncesinin bir öncesinin bir öncesinin de. O zaman ben YouTuber'dım. Ben ilk öncelerde YouTuber olmuştum. Bu, bu, bu hayvanlardan kaçmaya çalışacağız. Ay ya ama ya. Gene mi getirdiniz kameraları ya? Ve daha da açılış yapacağım ya. Arkadaşlar siz de abone olup ve like atmayı unutmayın. Ben ne yapıyorsam onu da anlamadım. Heh, ay. Oh. Spot almam lazım arkadaşlar. Sakın bu videoyu insanlar izlemese, sadece çocuklar izlesin. Eğer, eğer bu, bu videoya bin beş beğeni gelirse e, ve en çok yorum yapanlara yüz Robux, kimler Robux oynuyor ve Robux oynayanlar like atsın. Oynamayanlar da yorum yapsın. Roblox oynayanlara yüz Robux atacağım ama en çok yorum yapanlara. Benim şu an bin Robux'um var. Eğer beş tane yorum yaparsanız, mesela beş tane yorum yaptınız, çıkın oradan. Ben size beş, ben size birkaç tane Robux atacağım. Bu hayvanlara da birkaç tane tokat atmamız lazım. Baksana nasıl korkuyor maymuna. Hop ya. Tıklayamadım ya. Allah. Ah, bir tane bir tane. Vallahi kadar tamam. Oh be. Hep benden önce geldi. Sessiz sessiz ama.
Ha, benim gerçek tipimi görmek ister misiniz? Gördünüz mü benim gerçek tipimi? Bu benim gerçek tipim. Çok güzeldir ve ağzı burnu güzeldir. Ben bir kuşum ama alışmak lazım. Evet, şu an beni ve kuş oynatıyor. Kafesimdeyim. Telefonumu da aldım. Nereden gidiyorduk kardeş, oradan mı? On ikili. Ana! Nasıl ben aşağı atlayamam ki? Öldük ya. Aman ha. Gel abicim. Gel gel. Bak bak bak. Tamam bak bak. Lemde ama bak. Lemde bak. Boyum. Lan iki tane kafa. Ya çıldırtmayın artık beni. Neyse ama. Adam olana kadar size hiçbir şey yok. Artık en zor kısmı. Ben burada birkaç kere alıyorum. Hile yapmış oluyorlar. Ay bak gördünüz mü, hile yapıyorlar. Hoş. Hoş geldin. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika çekeceğim. Hamza ne ara? Bunların yavaşlığında ara geldik. Bakın hiç ölmüyorum, bu iş bende. Birazdan göreceğim ölmüyorum mu ölüyor mu. Zaten ölü, zaten ölünce tekrardan doğuyorsun.
Vay asansör ya, buraya obi yapmışlar. Neden bunlar yanaklar şiş? Onu anlamadım. Hayır hiç ölmedim ha. Bay bay uçuyorum. Bay bay. <clears throat> Oho. Geçtim bile ben. Bunlar yavaş, ben hızlıyım. <laughs> Vallahi. Ama hayvan neden bindiriyorsunuz? Hayvan bunlar. En çok maymuna benziyorlar. Hatta on beş dakika çekeceğim. Üf ya ama. Çok en, en uzuna geldik. Evet, burası en uzunu. Havadayız şu an. Hayvan, hayvanımız da havada. Çok. Oh, kurtulduk ondan. Belaymış be. Yok şimdi abicim ya, şimdi şey yaratacaksınız. Önce gidiyor zıplama. Valla ben de neymiş, boşuna Robux harcıyorum. Hiç atamayacağım. Atacağım atacağım, şaka yaptım ha. <clears throat> Şuradan dikkat edin. Çünkü orada hayvan gibi bir şey ürkütücü. Yo, ürkütücü değil. Şurada bir sürü hayvan kafaları var. on tane. Şimdi göstereceğim. Bir büyük hayvan kafası var, şimdi göstereceğim. Şunu atlattık. Lan! Aklımızı aldın kardeş ya. Tamam. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. Sağdan ve soldan çıkan videolarda izlemeyi unutmayın. Bye bye. Kendinize iyi bakın.